Batı'nın yaptığı mezhep savaşlarını hatırlayın. iki yüz yıl sürdü. Abisi kardeşini öldürüyor. Tıpkı şimdiki DAEŞ'liler gibi. DAEŞ'liler Şiileri öldürüyor, Şiiler Vehhabi Selefileri öldürüyor. Müslüman Müslümanı kesiyor. Bu fitneyi bizim içimize koydular. Aynı fitne iki yüz yıl boyunca Batılıların yanındaydı. Ortodoks Protestanı kesiyor, Protestan Katoliği kesiyor. Üç temel mezhep birbirlerini öldürüyorlar. Birbirlerini kesip insan eti olarak satıyorlar. İnsan eti yiyorlar. Katliam yapıyorlar. Mezhep savaşları sırf benim gibi inanmıyor diye başka birisini kesme özgürlüğü ancak üç tanrıcı Hristiyanlarda olur. Ancak Üzeyir Allah'ın oğludur diyen Yahudilerde olur. İslam'da böyle bir şey yoktur. Osmanlı'ya bakın. Altı asır dünyaya hükmetti. otuz ayrı millet var toprakları içinde. otuz ayrı millet ve her millete ait kurulmuş özel mahkemeler. Sizin mahkemeniz bu, sizin şeriatınıza göre sizi yargılayacağız. İslam şeriatına göre değil, onların şeriatına göre. İşte bunun adı İslam'dır kardeşler. Şeriat kelimesini duyduğu anda cinleri tepesine çıkan, öfkeden kuduran ve ağzından kusmuklar ve tükürükler fışkırtan bazı insanlar bu şeriatın Kur'an manasına geldiğini biliyor. Bazıları bilmek istemiyor. Kur'an'a küfredemiyor etraftan çok büyük tepki alacağı için. Bugün bir adam çıksa sosyal medyaya bir resim atsa, Kur'an'a bastığı ya da Kur'an'a küfrettiği bir cümle kursa hemen suç duyurusunda bulunur bir Müslüman ve bu adamı hemen bir yıldan üç yıla kadar hapse atarlar. Ama şeriata küfretse hiçbir şey yapmazlar. Çünkü sanki insanların nezdinde şeriat ve Kur'an farklı şeylermiş gibi algılı, algılanmış. Bugüne kadar öğretilen bilgilerde şeriat başkadır, İslam başkadır denmiş. Halbuki hiçbir farkı yoktur. Hiçbir farkı yoktur. Şeriat eşittir Kur'an, Mehmetçik eşittir asker. Bugün Mehmetçik dediğiniz zaman aklınıza ne gelir? Asker gelir, başka bir şey gelmez. Bu ülkenin Müslüman askerleri. Mehmetçik başka, asker başka dediğin zaman olur mu? Olmaz kardeşim. Mehmetçik dedim mi askerdir o. Ölmeye hazır bir asker. Bir sual geldi geçen hafta, bunu cevapladım. Suali buradan nakledeceğim, cevabını da yazacağım. Okuyacağız beraberce. İnşallah anlamaya çalışacağız. Neden şeriatı istemiyorlar? Neden şeriata karşı küfürlükler eşliğinde konuşuyorlar? İslam inanç özgürlüğü vermiyor diye propaganda yapıyorlar. İslam'ı istemiyoruz. Neden istemiyorsun? Çünkü bize inanç özgürlüğü vermiyor. Bakalım öyle miymiş? Hocam, günümüzde laiklerin çok kullandığı bir cümle olarak İslam dini diğer inançlara saygılı değil ve inanç özgürlüğü vermiyor deniliyor. Buna ne dersiniz? Müslüman kardeşim bize sual sormuş. Saldırı yaptıkları bir noktayı İslam'a karşı biliyorsunuz din düşmanları birçok yerden saldırı yaparlar. Saldırı yaptıkları noktalardan bir tanesi budur. İnanç özgürlüğü vermiyor diyor. Cevap: bu Allah'ın dinine, bu mukaddes dinin uygulayıcısı olan Peygamberimiz, talebeleri ve ümmetin büyük ordu komutanlarına atılmış olan apaçık bir iftiradır. Peygambere iftira, talebelerine iftira ve bu ümmetin komutanlarına iftira. Madem İslam inanç özgürlüğüne karşı son peygamber Muhammed Aleyhisselam fethettiği topraklarda neden kiliseleri ve havraları yakıp yıktırmadı? Herkesi kendi inancından serbest bıraktı. Bu İslam dün gelmedi kardeşler. Muhammed Aleyhisselam ve sahabeleri farklı farklı bir sürü toprağı fethettiler. Toprağın halkını özgür kıldılar, zulmü bitirdiler. Fakat bir şey yaptılar. Ne bir havra yıktılar, ne bir kilise yıktılar. Muhammed Aleyhisselam bir tek şey söyledi. Hristiyanlar kiliseye gitmekte özgür, Yahudiler havraya gitmekte özgür. Hatta ve hatta putperestler putperest ayini yaptığı yere gitmekte özgür. Biz sadece mazlumları korumak için burayı fethettik. Herkes inancında serbesttir dediler ve kimseyi İslam'a inanma konusunda mecbur kılmadılar. La ikrahe fid din ayetinden dolayı bunu böyle, bunu böyle yaptılar. Dinde zorlama yoktur. La ikrahe, zorlanmaz, sertleştirilmez. İlla inanacaksın İslam'a denmez. Bu dinde zorlama yoktur. İşte Muhammed Aleyhisselam ve talebeleri bunu hep böyle yapmıştır. İslam komutanlarına bakın, Selahaddin'e bakın. Allah ondan razı olsun. Selahaddin Eyyubi, Kudüs'ün Fatihi. Kudüs'ü fethettiği zaman Hristiyanlar ne bekledi? Bütün kiliselerimizi yıkacak. Yahudiler ne dedi? Bütün havralarımızı yıkacak. Hepimizi kılıçtan geçirecek. Selahaddin Eyyubi dedi ki siz bizi Haçlılarla mı karıştırdınız? Üç tanrıcı Haçlılarla mı karıştırdınız? Biz Müslümanız. Benim adım dinin salahı, dinin güzel yüzü, dinin efendiliği, dinin samimiyeti. Adım Selahaddin. Herkes inancında özgürdür dedi. Askerler silahlarını teslim etti. Orada yaşamaya devam ettiler. İslam budur. Konu hakkında iddia sahibi olan laiklere bir ders niteliğinde Haluk Nurbaki Hoca'dan bir paragraf nakledeyim. Bir paragraf okuyacağım. Allah aşkına iyi dinleyin. Eğer laiklikte samimi iseniz ve herkesin inanç özgürlüğünü savunuyor, savunuyorsanız millet sizi yadırgamayacaktır. Hakikaten gerçekten laikim diyorsan, herkes inancında özgür olsun diyorsan bu millet sizi yadırgamaz. Çünkü inanç özgürlüğünü yeryüzüne getiren Kur'an'dır zaten. Yüce kitabımız yeryüzüne inzal olana kadar her millet kendi inancına karşı çıkanı yok ediyordu. Kur'an inanç özgürlüğünü getirdikten sonra insanlar yavaş yavaş özgürce inanma nimetine kavuşmaya başladı. Nitekim Osmanlı otuz ayrı milleti kilisesiyle, ayrı mahkemeleriyle bünyemizde yaşatırken bazılarının hayranı olduğu Batı milyonlarca masumu sırf başka türlü inanıyor diye katlettiler. Batı'nın yaptığı mezhep savaşlarını hatırlayın. iki yüz yıl sürdü. Abisi kardeşini öldürüyor. Tıpkı şimdiki DAEŞ'liler gibi. DAEŞ'liler Şiileri öldürüyor, Şiiler Vehhabi Selefileri öldürüyor. Müslüman Müslümanı kesiyor. Bu fitneyi bizim içimize koydular. Aynı fitne iki yüz yıl boyunca Batılıların yanındaydı. Ortodoks Protestanı kesiyor, Protestan Katoliği kesiyor. Üç temel mezhep birbirlerini öldürüyorlar. Birbirlerini kesip insan eti olarak satıyorlar. İnsan eti yiyorlar. Katliam yapıyorlar. Mezhep savaşları sırf benim gibi inanmıyor diye başka birisini kesme özgürlüğü anca üç tanrıcı Hristiyanlarda olur. Anca Üzeyir Allah'ın oğludur diyen Yahudilerde olur. İslam'da böyle bir şey yoktur. Osmanlı'ya bakın. Altı asır dünyaya hükmetti. otuz ayrı millet var toprakları içinde. otuz ayrı millet ve her millete ait kurulmuş özel mahkemeler. Sizin mahkemeniz bu. Sizin şeriatınıza göre sizi yargılayacağız. İslam şeriatına göre değil, onların şeriatına. İşte bunun adı İslam'dır kardeşler. Hani zorlama, hani sıkıntı verme? Yok, ama bu bir propaganda, propaganda. Batı'yı yüceltme, Müslümanları ve İslamiyet'i aşağılatma.